Gözünüzden kaçırmış olabileceğiniz yedi harika vampir filmi. yedi Afflicted. İki yakın arkadaş bir yolculuğa çıkmaya karar verir fakat bir süre sonra bu yolculuk karanlık bir hal almaya başlar. altı Karanlık Gölgeler. Rüya gibi bir hayat süren Barnabas vampire dönüştürülerek bir mezara hapsedilir. iki yüz yıl geçtikten sonra bir fırtına onu tabutundan çıkaracaktır. beş Vampir İmparatorluğu. Dünya bir salgın sonucu vampirleşmeye başlayınca bir grup bilim insanı insanlığı geri getirmeye çalışacaktır. dört The Hunger. Bir vampir çiftiyle bir doktor uyku ve yaşlanma üzerine araştırmalar yaparken işler raydan çıkar. üç. Bir vampir hikayesi. Clara ve Eleanor bir cinayetin ardından kaçarak bir kıyı kasabasına sığınır. Çok geçmeden köy ölümlerle sarsılmaya başlar. iki. Sadece aşıklar hayatta kalır. Aşkları yüzyıllardır süren Adam ve Eve'in huzurlu hayatı Eve'in kız kardeşinin gelişiyle bozulacaktır. bir. Kan arzusu. Bir rahip Emanuel virüsünün tedavisi için yapılan deneylere gönüllü olacak fakat deney bir felakete dönüşecektir. Bizi takip etmeyi unutmayın.